Uyumadan uyanılmıyor gerçek anlamda. Ee, tabii her bir e, bilinç seviyesinde e, ne yapıyoruz bizler? Bu dünyada uyumuş olduğumuzu, aslında uykuda olduğumuzu anlıyoruz ama e, başka bir e, yer açıldığı için, farkındalık açıldığı için başka bir alanda da aslında e, uyanmış oluyoruz. E, aydınlanmanın e, aşamaları var, onlardan da bahsedeceğim. E, ilk zaten videoyu ona çekeceğim bundan sonra. Ama e, her seviye tabii ki uyku değişikliği oluyor. E, yönümüz değişiyor, yatış şeklimiz değişiyor. Hani çoğunluk olarak sizler nasıl uyuyorsunuz? Önce bir oraya gelelim. <laughs> Hani bana şu sürekli ben neredeyim hocam falan diye soranlar var ya. Özellikle onlar lütfen cevaplasın. Ne şekilde uyuyoruz? Sırt üstü mü, yüzüstü mü, yan mı? <laughs> Bebek gibi mi? Uykusuz geceler mi? <laughs> Yavaş yavaş başlayayım o zaman anlatmaya. Şimdi biz normalde çocuklar, çocuklara bir bakın. Ee, biz sırt üstü yatırmaya çalışırız ama çocuğu rahat bıraktığımız zaman direkt gider yüzüstü yatar ve yüzüstü yattığında da rahat hisseder. Biz de aslında e, evrimimizin ilk zamanlamasında yola girdikten sonra diyelim, e, genel olarak yüzüstü e, yatıyoruz. Bu dünya hayatı dediğim evre. Yüzüstü yattığımızda karnımıza bir basınç oluşuyor ve biz aslında kendimizi daha güvende hissediyoruz. E, ağrılardan da o şekilde daha çok kurtulabiliyoruz. Burada e, uykumuzu almaya da çalışsak, ne kadar uyusak da yine de hep bir uykusuzluk var, hep bir yorgunluk var. Akşam olsa da yatsak durum var. <laughs> E, genelde de ayakta geçiriliyor zaten, aktif olarak geçiriliyor bu süreç. E, sıkılabiliyoruz bir şeylerden. Beklentilerimiz oluyor, hayatla ilgili isteklerimiz, e, yapmak istediklerimiz. E, hala bir nefsimiz var yani bu alandayken. Yüzüstü yattığımız sürece dünya nefslerimizi, kendimizle ilgili olan dünya nefslerimizi tam olarak bitirmedik demektir. E, ikinci aşamaya doğru geçerken yavaş yavaş dünya nefslerinin sonuna doğru yavaş yavaş e, cenin pozisyonuna geçmeye başlar. Yani e, ilk etaptaki çocuğun dönmesi gibi değerlendirelim bunu. Birinci aşamada yüzüstüyken on on iki saat. E, cenin pozisyonuna geldiği zaman yaklaşık olarak iki saat daha e, geri gidiyor. sekiz on saat civarı oluyor.
Burada da nedir? Bizler e, kendimizi daha güvende, daha rahat, e, daha böyle sakin, bir şeylerin bize yavaş yavaş hizmet etmeye başladığında algılamışız. Çok çalışmamız gerekmiyor. E, o dönemlerde kafamız da rahat, kalbimiz de rahat bir şekilde orada cenin pozisyonunda yatıyoruz. Yani bebek gibi korunaklı bir alanın içerisinde olduğumuz süreç. Bu da dediğim gibi sekiz on saat civarı e, uyku modu var. E, ondan sonraki aşamada sırt üstü yatıyoruz. Bu da yedi sekiz saat civarı. Bu e, bazen çocuklar da yine o şekilde yatar değil mi? Şöyle teslim pozisyonu gibi değerlendirelim. Bu mide bölgesiyle daha çok alakalı, üçüncü çakra ile ilgili. Üçüncü çakranın potansiyeli dolarken aslında bu şekilde yatıyoruz. Yani teslim olmayı öğrenmemiz lazım ya. Ama tamamıyla dolmamış. Dolduktan sonra biraz daha yön değişmeye başlayacak. üçten dörde doğru geçerken diyelim. Mülhimeden mutmaine geçerken de diyebiliriz aslında bunun için. Ama bulunduğumuz çakra kaçıncı alanda olursa olsun fark etmiyor. Oranın doluluğuyla alakalı. Yani o çakranın doluluğu oradaki uyku saatinin düzenlemesini yapıyor diyelim. Üçüncü merkez çakrada sırt üstü yedi sekiz saat civarı yatıyoruz. Dördüncü alanda burada sol tarafa doğru beş altı saat civarı uyunuyor. Ee, yine burayla alakalı konularda zaten olacaktır. Rahatlayabilmek için e, biraz da sol taraf daha çok tercih ediliyor. Ee, bir şeyleri daha kabul etmeye başladığımız, e, kalbimizde bazen basınçlar da hissettiğimiz bir alan. Ee, beşinci aşamada sağ yana doğru dört beş saat. Burası da burayla ilgili. Daha öncesinden sola yatıyoruz. Sonrasında sağa dönünce tabii aradaki fark bariz anlaşılıyor. <laughs> Ben orada bayağı bir zorlanmıştım. Mecbur kalmıştım o tarafa yatmaya. Sonrasında bu alanı çalışırken derin uyku aşaması yaklaşık dört saat. Yedinci aşamada da yarı uyanık, yarı uykulu, yarı uyanık uyku. Ama bu bilinçli bir uyku. Yani uyku sırasında da bilinçliyiz. Güzeldir. Dur bakalım. Panikle uyanıyorum iki saat sonra. üç saat uyuyorum demiş. Sağ, sol, sırt üstü gece boyu değişiyor. O e, çok rahat hissetmediğin zamanlarda olabilir. Evet. O sırt üstüne döner sonrasında. Var.
Aynen. Güzel. Şimdi evet, tekrarlayalım o zaman. Birinci aşama, birinci çakrayı doldururken buna normalde nefsi emmare deniyor. Yüzüstü yatıyoruz on on iki saat. İkincisi nefsi levvame. Burası e, ilk etaptan itibaren dolmaya başlarken emmareden levvameye geçerken yavaş yavaş cenine doğru geçmeye başlar. Cenin pozisyonunda sekiz on saat civarı levvame. E, mülhimede sırt üstü yedi sekiz saat. E, mutmain ve raziye'de sol yana beş altı saat. Mardiye'de sağ yana dört beş saat. Safiye'de derin uykuda dörtte uyanmak. Evet, bu e, genelde dünya nefslerinin son aşamasına doğru bazen e, şey olurdu, saat üç olur, üç buçuk olur. Pat diye her gün e, aynı saatte uyanmaya başlarız biz. Yani yavaş yavaş artık dirilik e, gelmeye başlayacak, farklı bir aleme doğru gideceğiz. O yüzden e, belli bir saatte uyanma moduna girmeye başlıyoruz. Ama güzel oluyor. Yani tekrar uyumaya çalışıyoruz bazen o dönem. <laughs> Ama bir türlü uyku gelmiyor. Tekrar kalk, biraz kitap oku, bir şeyler yap, yok kahve iç falan. <laughs> Yani bulunduğumuz odada da çok yatmak istemiyoruz. Yatağımız batmaya başlıyor bir süre sonra. E, bu dünya nefslerinin sonunda genel olarak olan bir şey. Ya da e, her bir geçişin sonunda diyelim. Kabrin sonuna doğru da öyledir. Neden böyle yatıyoruz? Yani mülhimede ilhamlar, coşkular, bir de ego daha çok artacak, özgüven genişleyecek. Hani bu aslan gibi şöyle e, açarız ya göğsümüzü. O göğsü açmak için önce e, hazımsızlığın bir yok olması ve özgüvenin tavan yapması lazım. Yani aslında ruh hali de tamamıyla uykuyu değiştirip güncelliyor. Bunları ben hayatın içerisinde de gözlemlemiştim ya, uykunun şekil değiştirdiğini hayat değiştikten sonra. Birden dalıp kısa süreli derin uyumak. dört saat civarı uyuyorsam kısa süreli derin uyumak olmaz. O dalmak olur arada. Bakalım. Sağ tarafta Cenin pozisyonundaysa Türkay iki alan. sekiz on saat civarı. Bazen yedi yedi on civarı da oluyor. Kişiye göre değişiyor. Erken kalkması gerekiyorsa. Evet. Bakalım.
Hı hı. dört saat sağ, bazen sol. Evet. Sol beş altı saat, sağ dört beş saat dedik. Buraya çalıştığımız süreçler ve buraya çalıştığımız süreçler. Fakat e, bu şey var, dünya hayatında daha henüz yola girmemiş olanlarımız da var. Bu yola girmemiş kişilerde uyku e, düzeninde değişiklikler olabiliyor. O çakra, çakrayı ne kadar çalıştırırsa oradaki çakraya uygun olarak e, bir şeyler yapabiliyor. Ama bu yola girdiği anlamına gelmez. Yani o yüzüstü pozisyonunda en az bir dört beş sene geçiriyor olmanız lazım. Yani hiçbir şekilde rahat edemeyiz yani kök alanındayken mutlak o yüzüstü yatmak zorunluluğu oluyor. Dünya nefslerimiz bitene kadar. Gece üçte dörtte uyanınca ne tür ibadet yapalım? Kendimizle yalnız kalalım ve e, farkında olalım bir şeylerin. E, düşünebilelim diye aslında o zamanlamalar var. Yani e, en güzel ibadet baş başa kaldığımız zamandır. Kendimizle, kendi içimizle, e, bir şekilde hani Allah'la denir ya. Hayatımızı şöyle bir gözden geçiririz uyandığımızda. Eğer sorunumuz varsa bunları düşünmeye başlarız, değil mi? Yani sorunumuzun da farkında olmamız için uyanık olmamız lazım. E, gündüz koşturmaca içerisindeyken gerçek sorunumuzu, gerçek ihtiyaçlarımızı çok iyi algılamayabiliyoruz. Ama gece uyandığımız zaman e, bunun daha çok farkına varıyoruz. Neyi istediğimizi, neyi istemediğimizi, hayatımızda boşluklar neler, bunları gözlemleyebiliyoruz. Kendimize baş başa kalmak yani. Gözlerimizi kapatıp kendimize odaklanabiliriz. Evet, düşünerek mi yoksa gece düşünce izleyip meditasyon mu yapalım?
Farkına varalım yani ne düşündüğümüzün ya da ne yaptığımızın. O anda e, kendi sessizliğimizde, çünkü gece daha sessiz olur etraf, e, kendimizle baş başayız ve bizi rahatsız eden dışarıdan hiçbir şey yok. Dışarıdan rahatsız edilmediğimiz zaman nasıl hissediyoruz? Çevremizde birileri olduğunda o kişilerin e, yanındayken nasıl hissediyoruz? E, iş yerinde olabilir, evde olabilir. Yani sorunumuzu aslında e, ya da hayatımızı gözlemleyeceğiz. Ama bunun üzerine bir şey düşünmeniz gerekmiyor. Aklınıza gelen şeyi fark etmeniz yeterli. Uyanış hızlandı mı? Ee, bunu söyleyenler var tabii ki. <laughs> Her şeyin bir zamanlaması var. Hani bir şeyi önce yuvarlatmaya başlarsın. Hızlandı ama aynı zamanda da ağırlaştı. Çift taraflı işliyor. Bunu bir kar topu gibi değerlendirebiliriz. Ee, öncesinde aydınlananlar daha hızlı bir şekilde aydınlanabiliyorlardı. Ee, şimdi e, aydınlanmanın zamanlaması azaldı. Yani e, şeyden bisikletten e, trene bindik e, sürat olarak. E, fakat aydınlananların sayısı az. O da biraz karıştırıyor ortalığı. Yani e, kendi döneminde bunu ben hep söylüyorum gerçi, yani nötronlar diye, beyaz cüceler diye ayırdım, kara delikler falan ama ağırlığı fazla olan diğerlerinin enerjisini de kendi çevresinde topluyor. Onların nefsi gidiyor ama e, aydınlanmaları da yavaşlıyor. Yani o kişinin çevresinde bulundukları sürece e, o kişide toplanacağı için o kişi daha derin bir e, <laughs> e, kabre gömülüyor. Ama diğerleri de e, onunla bir şekilde rahat ve huzurlu hissettikleri için orada kalmaya devam ediyorlar. O yüzden benim ben çok çevreme insan toplamaktan çok yana olmadım. Yani sistemin işleyişini bildiğim için. E, diğer türlü e, daha çabuk hızlanabilirdi. Beklenti e, oluyor o şekilde. Buradaki beklenti de kişinin sürecini uzatabiliyor bazen. Uyanış kişiye mi özel? Uyanınca ne oluyor? Uyanınca vücudunun her bir hücresinin sistematiği daha da hızlanıyor. E, zaman değişiyor. Yani normal e, bir dünyalı kafası olarak düşünelim. E, dünyanın, dünyanın zamanıyla e, uyanmış birisinin zamanı arasında çok farklılık var.
E, hastalıkları daha çabuk iyileşiyor kişilerin. E, olsa dahi ki e, daha modern bir e, beden yapısına sahip. Enerji yüksek olduğu için içerideki her bir hücrenin e, daha bilinçli olduğunu düşünelim. Bizim bütünlüğün bilinci ya, bu benim bedenim. Benim bedenimin ne kadarı uyandı, ne kadarı farkındalıklı hale geldi. Eğer bütün beden farkındalıklı hale gelirse o zaman bütün hücreler de bundan etkilenir. Ee, daha modern hücrelerin oluşması gibi değerlendirebiliriz durumu. Ee, uyanınca olan şey e, diğerleri için imkansız gibi görünen ya da olmaz denilen şeylerin e, uyanmış kişi için olabilitesinin olması. E, ikincisi daha huzurlu ve her şeyin geçici olduğunun farkına varılması. E, içinde e, geçmişine dair her şeyin e, yok olması, sürekli bir yenilenmenin, tazelik enerjisi vardır. E, spiritüel olarak spirit ruh demek. E, içerideki bir akış, enerjisel akıştan dolayı da e, hiçbir şey stabil kalmaz, her şey değişken hale gelir. Değişime çok çabuk adapte olabiliyoruz. Yani güncellenmiş bir e, formatta oluyoruz dünyada. E, kızgınlıktır, e, öfkedir, e, küs tutmaktır, e, birisine yaptığı hatadan dolayı e, kişileri yargılamaktır gibi durumlar olmuyor e, uyanmış bir insanda. O da tabii ki ne kadar uyanık olacağına göre değişir. Düşünce ve zihin bitmiyor e, Seren. E, düşüncenin e, ayrıştırıldığı alanlar var. E, sekizinci çakra özellikle yoğun düşünceler alanıdır orası. Takıntılı düşünceler vardır. Kişi e, birinci e, ölümünü yaşadıktan sonra, yani birinci farkındalığını geçtikten sonra artık e, daha sakin olmaya başlar. Yani yarı uyanık yarı uykuda gibi. E, o alanın sonunda da düşünceler yavaş yavaş e, yok oluyor. Fakat düşüncesiz alanda düşüncenin varlığı yine var. Yine nöronlar e, tepkime yapıyor. E, bir şeyler hareket ediyor. Fakat biyolojik olarak hareket ediyor. E, bunu bir düşünceyle yapmıyoruz sekizinci e, çakranın son evrelerinden, yarısından sonra diyelim. E, zihin zaten hepsinin toplamı. E, bunların işletim e, mekanizması. O yüzden zihnin e, bitmesi mümkün değil. Fakat zihin arka plana atılıyor. E, o da e, çakra bilincine göre on ikinci çakradan ancak e, zihnin sistematiğini anlayabiliyoruz. Düşünceyi e, sekizinci çakrada, yani fikirleri dokuzda, e, bilgiyi onda, geçmiş bilgilerimiz dahil, onda on birde, E, on ikide de e, hafızayı arındırıyoruz. Temizlenme şeklinde diyelim. Zihin bize lazım, gerekli. Yani e, zihni e, sıfırlamış insanlar zaten dünya üzerinde çok çok azdır. E, direkt akış, yukarıdan bir akışla e, ne yapılacağı bellidir. Zihinsizlik demek bir çocuğun e, masumiyeti demektir, değil mi? Çocuklarda zihin yoktur. E, biriktirilmiş bir şey yoktur. Geçmişimize dair bir anımız, bir hafızamız e, varsa e, bu zaten zihinle bağlantılı. E, bu biterse zaten biz bitmiş oluyoruz. Geçici bir süre algılanamadığı noktalar olmuştur ya da zihin etkisiyle davranma e, durumu e, olmaz belli bir zamandan sonra. Ama düşünce, yani şu an ben düşüncesizce e, <laughs> davranıyorum mesela. <laughs> Kendi adıma konuşayım. Düşünce yok. E, bir fikir yok. Fikrim olsa zaten her gün e, video çekerip atarım yani. <laughs> Kalmayınca olmuyor. Ama e, zihin e, zihin üstü farkındalık var. E, bunu zihni kullanarak ya da zihin vesilesiyle de yapıyor olsak e, farkındalığımız bilinç alanından geliyor. O yüzden orada biraz e, ayrımı gözlemleyebiliyoruz. Arındırıla arındırıla gidiyor Seren. Yani düşünceleri arındırıyoruz. Özellikle sekizinci çakrada. Geçmişteki gibi artık düşünmüyoruz. Ben kimler için neler düşünmüştüm. Oysa ki herkes zaten bir eylemi yapabilmek için kendi düşüncesiyle yapıyormuş diyoruz. Burada eylemleri anladığımız için başkalarının düşüncesine artık kızmıyoruz ve art niyetli, kötü niyetli ya da yanlış bir düşüncenin içerisine girmiyoruz. Yani bunu arındırma yolu diyebiliriz. Gitgide arınıyoruz, gitgide arı hale geliyoruz. Temiz ve saf hale geleceğiz ya. Hepsi de arınıyor. Beklentiler arınıyor. Özlemler arın, arınıyor. Çaba arınıyor. Daha sonra fikirler, öyle düşündün, bunu aklettin, bunu fikrettin, hayır bu yanlış dedin. Sonrasında bir bakıyorsun, e, onun söylediği de doğruymuş. Ama ben onun gibi düşünmediğim için onun söylediğine kızmışım geçmişte. Ama şu an kızmıyorum çünkü onu anlıyorum. E ne oldu? Artık düşüncemin etkisiyle ben hareket edemeyeceğim demektir. Fikrimle de hareket edemeyeceğim demektir. Ne kalıyor? O zaman düşünce yokmuş gibi oluyor, değil mi? Hayır, düşünce arındığı için artık kullanmaya gerek kalmıyor. E, beynimizin ayrı bölümlerini ayrı zamanlarda çalıştırıyoruz gibi değerlendirebiliriz burayı. Zihin en sonu. <laughs> Herkes kendince uyanıkmış. Öyle bir nokta var ki herkesin tam olarak yapması gereken şeyi yaptığını anlıyorsunuz aslında. <laughs> O bana böyle davrandı, ben de o yüzden ona öyle davrandım. İyi de senin ona öyle davranman için onun sana böyle davranması gerekiyordu zaten. <laughs> Yani bazen e, derler ya özgür irade, özgür irade. Hayır, cüzi irade, özgür değiliz. Özgür irade yok. Yani herkes yapması gereken işi yapıyor. Bugün e, konuşurken dedim hani bir deri hücresinin e, nöron olmaya çalışması gibi değerlendirin. Öyle bir şey yapabilir mi? Yapamaz. <clears throat> Herkes doğuş fıtratı neyse ona göre davranacak. E tabii ki yararlı, zararlı, iyi, kötü gibi kavramlarımız var. O yüzden biz de onları o şekilde e, yorumlayıp yine zihinde bana uygun ya da bana uygun değil e, diyoruz. Ya da farklılıklarımızı algılayamıyoruz. Yani en son noktada bir bakıyorsun ki herkes kendince en doğru olanı yapıyormuş ve ona ne emrediliyorsa onu yapıyormuş yani. <laughs> Ne kızacak ne e, kırılacak bir şey de kalmıyor o zaman. O yüzden derim ya, iyilik yapanlardan çok kötülük yapan, yapmış olanlara teşekkür ettik. Ya da sürekli terbiye ediliyoruz, değil mi? Rolünü yapıyor gibi herkes. Aslında herkes kendine düşen rolü oynuyor. Ama e, rolle gerçek arasında da ayrım olabilir. Yani bir insan aşçı rolü yapıyordur ama yemek yapmayı bilmiyordur. Şimdi biz hayatın içerisinde e, yaşarken aşçıysak eğer, yemek de yapabiliyorsak gerçekten o zaman bu bir rol sayılmaz. Fakat aşçılığa tutunuyorsak ve aşçılığı sonradan bıraktıysak, yani ben o zaman aşçılık e, yapıyordum ve e, artık yapmıyorum. Yani e, o da geçiyormuş, bu da geçiyormuş. Her şey aslında bitiyormuş. E, dediğimiz için onların hepsi birer böyle e, oyunmuş gibi ya da rolmüş gibi algılanıyor. Aslında hepsi gerçek. Ama o süreçte biz sadece o şekilde algılıyoruz. Yani eninde sonunda bütün nefslerin hepsi bittikten sonra yani e, insanlar gelir anlatır ya bazı ustalar işte bunu e, yapmayın, şunu yapmayın. E, engelleme vardır, nefs terbiyesi falan. İyi de e, o dönemde bana da söylemiş olsa bir insan ben gene yapmam gerekeni yapacaktım. Ama ustaların bu zamanda yapılması gerekeni tavsiye etmesi gerekiyor ki e, diğerleri de üstüne düşenleri yapsın. Yani onun da bir zamanlaması var. O yüzden diyorum ya herkes yapması gerekeni yapıyor.
Terbiye, terbiye, e, kimse kimseyi terbiye edemez aşkım. Konu terbiye ise eğer sadece farkına varıyoruz biz. Yani daha öncesinden fark etmediğimiz, fark etmeden yaptığımız şeyleri sonraki alana geçtiğimizde yanlış olarak addedebiliyoruz mesela. Ama bir sonraki alana geçiyorsun, bu sefer hayır, o zaman yapmıştım, doğruymuş. E nerede kaldı terbiye? Terbiye değil. Biz e, evrimleşiyoruz ve evrimin her bir aşamasında, her bir çakra algısında e, daha farkındalıklı olarak e, olayları gözlemliyoruz. Gözlemledikçe enerji artıyor, enerji arttıkça güç artıyor, güç arttıkça acı artıyor. <laughs> E, o zaman e, yani şöyle yirmi kiloyu önceden kaldırıyordun, daha sonra elli kilo veriliyor. Bir de bunun için kas yapman gerekiyor. O yüzden derler ya Allah e, sevdiklerine daha çok acı verirmiş. Yani ne kadar ilerlersen, ne kadar çok şey yapma e, durumun varsa, doğuştan öyle fıtrat verildiyse aslında o oranda acı gibi algılanan şeyler yaşıyorsun. Ama geçtikten sonra bu da gerekliymiş. Yani bu da gerekliymiş. Güzelmiş de. Hayat güzelmiş. O yüzden kıymetini bile bile yaşamak lazım.